Matematik Ajandası kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Polinomda çıkmış sorular dört ile devam ediyoruz. iki bin on iki L Y S sorusuna bakacağız. Px eşittir x kare eksi iki x artı m ve qx eşittir x kare artı üç x artı m polinomları veriliyor. Bu iki polinom ortak bir köke sahip ve px polinomunun kökleri eşit olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır? Px polinomun kökleri eşit. Biz buna x bir ve x bir diyelim köklerini arkadaşlar. Yani kökler toplamı iki x bir eksi b bölü a'dan iki, x bir buradan arkadaşlar bir olmuş olur. Yani px polinomunun bir kökü bir imiş. Bu biri yerine yazdığımızda m değerini buluruz. birin karesi bir eksi iki artı m eşittir sıfırdan m değerini bir olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Peki px ve qx polinomunun da bir kökü ortak. E, px polinomunun iki kökü de bir. O zaman qx'in de kökünün birisi bire eşit. Yani Q bir de sıfıra eşit olmalı. E, bir verdiğimde birin karesi bir artı üç artı n eşittir sıfırdan. N değeri de eksi dört olarak bulunur arkadaşlar. Bizden istediği m artı n toplamı kaçtır? M artı n toplamı da bir eksi dörtten eksi üç olarak bulunur. Yani cevabımız B şıkkıdır. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Gerçel katsayılı Px ve Qx ve Rx polinomları veriliyor. Sabit terim sıfırdan farklı Px polinomu için Px eşittir Qx çarpı Rx artı bir eşitliği veriliyor. P'nin sabit terimi nedir? P sıfır. Q'nun sabit teriminin iki katı yani iki çarpı Q sıfır eşitmiş. E, dolayısıyla biz burada sıfır verirsek eğer x yerine P sıfır neydi? iki çarpı Q sıfırdı. Eşittir Q sıfır çarpı R bir. Q sıfırlar sadeleşti. iki eşittir R bir bulmuş olduk. E bizden istediği R'nin katsayılar toplamı, e, o ne demek? R bir demek. E, R birde iki bulduk. Cevabımız E şıkkıdır. Diğer sorularımıza bakalım. Baş katsayısı bir olan eksi i ve iki i karmaşık sayılarını kök kabul eden dördüncü dereceden gerçel katsayılı. Bakın burada dikkat edin, gerçel katsayılı diyor. Px polinomu için P sıfır kaçtır? Gerçel katsayılı dediği için diğer kökü artı i, diğer köklü, kökü de eksi iki i olmuş olacak. Bu durumda Px polinomunu yazacak olursak baş katsayı bir, x eksi i çarpı x artı i, x eksi iki i çarpı x artı iki. Düzenleyelim. iki kare farkından burası x kare artı bir çarpı iki kare farkından burası da x kare artı dört gelmiş olur. Bakın iki ile ikiyi çarpın dört i kare. İ kare de eksi bir, yani eksi dört çarpı eksi bir artı dört olur. Dolayısıyla Px polinomu buna eşitmiş. Benden istediği Px polinomu için P sıfır kaçtır? E, P sıfırda x yerine sıfır veriyorum. bir çarpı dörtten cevabımızı dört olarak bulmuş olduk bu soruda. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Px eşittir x artı ikinin dördüncü kuvveti artı üç çarpı x artı birin küpü polinomunda x'li terimin katsayısı kaçtır? Bakın yine binomdan yapacağımız bir soru. Ö S Y M'de çıkmış polinom sorularına diğer videolarda da baktıysanız herhalde üçüncü ya da dördüncü defa aynı soru tipinden çözüyoruz. E peki binomdan yapacağız. Bize neyi soruyor? X'li terimin katsayısını. E burada arkadaşlar x'in birinci terimin birinci kuvvetini ve ikinin küpünü alacağız. Katsayımız da dördün üçlüsü olmuş olacak. Artı üç çarpı. Burada da arkadaşlar x üzeri bir çarpı birin karesi ve burada da üçün ikilisini katsayı olarak alacağız. Bu işlemi düzenleyelim. dördün küpü dört. dördün üçlüsü dört çarpı x çarpı ikinin küpü sekiz artı üç çarpı üçün ikilisi üç çarpı x çarpı birin karesi bir. Ve dört kere sekiz otuz iki x artı üç kere üç dokuz x. Buradan sonucumuzu kırk bir x olarak buluruz. Yani cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Devam edelim diğer sorularla. Evet arkadaşlar, bu defa geldik iki bin on L Y S sorusuna. E, Px polinomu verilmiş. Bu polinomun diyor x kare eksi x ile tam bölünebildiği biliniyorsa m eksi n kaçtır? X kare eksi x, x parantezini alırsam x çarpı x eksi bir. Bunu sıfıra eşitlediğimizde x eşittir sıfır ya da x eşittir bir olur. Bu durumda P sıfır da sıfıra eşit, P bir de sıfıra eşit olmuş olur arkadaşlar. Neden? E buna tam bölünüyorsa bunun çarpanlarına da çünkü tam bölünür. P sıfır sıfır ise x yerine sıfır yazdığımızda bu gitti, bu gitti, bu gitti. üç m eksi bir sıfıra eşit ve buradan üç m eşittir birden m değeri arkadaşlar bir bölü üç olarak bulunur. P bir eşittir sıfır ise bu defa x yerine bir yazıyorum. iki eksi m eksi bir eksi n artı üç m eksi bir eşittir sıfırdan. Eksi bir eksi bir eksi iki ikiyi götürdü. üç m eksi m iki m eksi n eşittir sıfırdan. iki m eşittir n olur. E, m değeri de bir bölü üçtü. N değeri de iki çarpı bir bölü üçten iki bölü üç olmuş olur. Bizden istediği m eksi n farkı arkadaşlar. E, m'miz bir bölü üçtü. N de iki bölü üç. Bu işlemi yaparsak eksi bir bölü üç olarak yani cevabımızı A olarak bulmuş oluruz. Diğer sorumuza bakalım. Px üçüncü dereceden bir polinom fonksiyon olmak üzere P eksi dört, P eksi üç, P beş sıfırmış. Bakın yine kaçıncı kez geldi? üç ya da dördüncü kez aynı soru soruldu Ö S Y M tarafından ve iki bin onda da ilk defa sorulmuş. Peki ne yapıyorduk bu soruda? Px eşittir. Baş katsayı A olsun. Eksi dört çarpanı nereden gelir? X artı dörtten. Eksi üç çarpanı nereden gelir? X artı üçten. Ve beş çarpanı da x eksi beşten gelir. Ve kalan ne? sıfır. Yani artı sıfır. Bir önemi var mı? Yok. E, P sıfır iki bilgisiyle kimi bulacağız? A'yı. A çarpı x'e sıfır verdiğimde dört, sıfır verdiğimde üç, sıfır verdiğimde eksi beş ve neye eşitmiş? iki. Buradan dört kere üç on iki. on iki çarpı eksi beş eksi altmış. Eksi altmış çarpı a eşittir ikiden a değerini eksi bir bölü otuz olarak buluruz arkadaşlar. P bir istenmiş. E, bu defa eksi bir bölü otuz katsayımız çarpı x yerine bir yazıyorum. bir, dört daha beş, bir, üç daha dört, bir eksi beş eksi dört. Eksi ile eksi gitti arkadaşlar. beş kere dört yirmi. Bu da çarpım durumunda tabi. beş kere dört yirmi. yirmi çarpı dört seksen bölü otuz. Sıfırlar sadeleşti. Cevabımızı sekiz bölü üç olarak bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, polinomda çıkmış sorular video serimizin sonuna geldik. E bu videomuzu da beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.